Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu bağlamalı lastik yapımını anlatacağım. Farklı bir lastik olacak bu. Hep aynı lastikten sıkılanlar için çok güzel, şöyle yakından da göstereyim. Çok güzel bir lastik oluyor. Kanalıma abone olmayanlar varsa abone olurlarsa sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açabilirsiniz. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet, ilmeklerimi attım. Siz istediğiniz kadar ilmek atabilirsiniz. Ve ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ipimi öne aldım. Ters olarak ördüm. İpimi geriye attım. Düz olarak ördüm. İlk sıramızı tekli lastik olarak devam edeceğiz. Bir düz bir ters olarak. Burası arka sıramız olacak. Arkası olacak yani. Evet. Bu sıramızı bu şekilde devam edelim. Ön tarafına geçtim. Ön tarafında ilk ilmeğimi yine düz olarak örüyorum. Şu şekilde artış yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Örmeden aldım ilk ilmeğimi, bu şekilde artış yaptım. Biraz uzattım ilmeğimi. Ondan sonra bir düz ipimi öne aldım. Bir ters, tekrar ipimi geriye attım. Bir düz örgümü ördüm lastik olarak. Bu ipimi bu tarafa geçirdim. Sıkıştırıyorum ipimi. İpimi tekrar öne aldım. Burada bir tane tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Tekrar aynı şekilde bir tane arttırmamı yaptım. Bunu bu şekilde asılıyorum. Arkadakinden örmeye başlıyoruz. Bir düz, Bir ters, yine bir düzümü ördüm. Bu ilmeğimi bu şekilde geçirdim. Sonra sıkıştırıyorum. İpimi öne aldım. Bir tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Yine aynı şekilde şöyle uzatıyorum ve bir düz, ipimi öne aldım. Bir ters, bir düz. Yine bu şekilde geçiriyorum ipimi ve asılıp sıkıştırıyorum. İpimi tekrar öne aldım. Bir ters, sonuna geldiğim için bir düz ve ipimi öne alıp bir tersimi ördüm. Şöyle göstereyim. Bu şekilde olacak. Arkasına geçtim. Arkasında farklı bir işlem yapmıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Tersleri ters, düzleri düz olarak öreceğim. Buradaki ilmeğim ters olarak örüyorduk. Önde çünkü düz. İpimi geriye attım. Buradaki düz ilmeğimi yine düz olarak örüyorum. Yanındaki ters ilmeğimi yine ters olarak ördüm. İpimi geriye attım. Eğer buradaki ilmeğimiz çok fark edilmiyorsa, düz mü ters mi oldu arkadaşlar, ilmek modelin yani kurulumuna göre de devam edebilirsiniz. Mesela tersten başladıysanız ters düz ters düz olarak da fark edilebiliyor. Yine ters. Arkada farklı bir işlem yapmıyoruz. Tekli lastiğimizi devam ediyoruz. Evet. Arkasını tamamladım ve ön tarafına geçtim. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Artık bağlama modelimizi kaydırmasını yapacağız. İpimi öne aldım. Tersimi ördüm. Şimdi bu üçünü bağlayacağız. İpimi geriye atıyorum ve yine arttırma yapar gibi yapıyoruz. Arkadaki ipimize bir düz, ipimi öne aldım. Bir ters, ipimi tekrar geriye attım. Bir düz. Bu ipimi bu şekilde çeviriyorum ve ipimi sıkıştırıyorum. Tersimi ördüm. İpimi tekrar öne attım. Bir tane arttırıyormuş gibi yaptım. Arkadaki ilmeğimi Bir düz, bir ters ve bir düzümü ördüm. İpimi şu şekilde bırakıyorum ve sıkıştırıyorum. İpimi öne aldım. Bir tane düzümü, pardon tersimi tekrar ördüm. Yine arttırıyormuş gibi yaptım. Yine bir düz, bir ters, yine bir düzümü ördüm. İpimi tekrar atıyorum bu şekilde, sıkıştırıyorum. Ve yine son ilmeğimi ördüm. Evet, bakın arkadaşlar ortaya çıkmaya başladı artık. Arkasında yine buradaki mesela düz örgümüz, burasını ters örgü yapacağız. İpimi öne aldım. Farklı bir işlem yapmıyorduk arkada. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olarak örüyorduk. Modelimizin anlatımını son bir kez daha yapmak istiyorum. Ondan sonra modelimiz tamamlamış olacağız. Evet, ön tarafını tekrar geçtim. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Burada bir tane arttırma yapıyormuş gibi yapıyoruz. Ve bu arttırma yaptığımızın arkadaki ipini bir ters, bir düz, pardon bir düz, bir ters, bir düz olarak örüyorum. Yine ipimi şu şekilde geçiriyorum ve sıkıştırıyorum. İpimi öne aldım. Bir tane tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Yine aynı şekilde yapıyorum. Bir düz, bir ters ve bir düzümü örüyorum. İpimi atıyorum ve sıkıştırıyorum. İpimi öne aldım. Tersimi ördüm. Tekrar ipimi geriye atıyorum. Arttırıyormuş gibi yapıp arkadaki ipimi bir düz, bir ters, yine bir düz olarak örüyorum. İpimi yine atıyorum ve sıkıştırıyorum. İpimi öne aldım. Bir tersimi ördüm. Bir düz, bir ters. Evet, bağlamalı lastik modelimiz de bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.